ਵਿਚਾਰੇ منڈیاں دے دلاں دی توں قاتل، وکھا دے مینوں کیویں جاویں گی توں فاسٹ۔ دب دے توں گیس نی ملے a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the
Hepinize selam dostlar. Ben Uğur. Bugün yepyeni videoyla sizin karşınızdayım. Bildiğiniz üzere ilk videomuzda pitbulllar hakkında bilgiler vermiştik. Pitbulllar nasıl köpekler, onlardan bahsetmiştik. O videoyu izlemediyseniz de yukarıda çıkan kartlara koymuşumdur büyük ihtimal. O videoyu da izlerseniz pitbulllar hakkında ufak tefek de bilgiler edinmiş olabilirsiniz. Pitbulllar zaten temelinde saldırgan olmayan hayvanlar ama herkes tarafından saldırgan olarak biliniyor. Çok saçma bir şekilde. Ki o da köpek seviyorum deyip etrafta gezinen andaval insanların yüzünden, andaval adamların yüzünden. Gölge ilk videodan hatırlayanlar vardır. Gölge American Staffordshire cinsi bir pitbull. Çok sağlıklı, güzel, kraliçe bir köpek bu da. Ağzını yerim senin ağzını. Bugünkü videomuz random bir video olacak. <laughs> Dur kızım. Random bir video olacak. Kafamıza göre. Ben askı yaptırırım diye düşündüm. Askı yaptıracağım o yüzden. Bakalım. Ya pitbulllar askılar eli önünde olan köpeklerdir ya. Bak gölge zaten hemen. Gölge de havaya giriyor zaten hemen. İlk önce bir kışkırtacağım dur. İlk önce bir kışkırtacaksın, iyi asılsın. Bak gördün mü? Bir kışkırtacaksın, bir kışkırtacaksın, heveslenecek. Köpek uçacak, ananı tuttu bile. Hadi kız, hadi kız, hadi kız. Elime atlama. Bas. Pışı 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 pışı. Hadi kız, hadi kız, hadi kız, hadi kız, hadi kız. Tamam, elimi tutma, elimi tutma. Elimi tutma. Patileri çek, haksızlık. Patileri çek, haksızlık. Tamam bırak sal. Bırak, hayır. Oo, beni yiyecek. Beni yiyecek. Tamam, bacağını kurtar oradan. Bacağını kurtar oradan. Heh. Tamam bırak. Bırak. Bırak deyince bırak. Bırak deyince bırak. Asıl. Asıl. Yok abi, omurundan aşağı bunun. Omurundan aşağı. Hadi kız. Hadi kız. Bu arada gerçekten çok ağır. Güçlü ve ağır. Harbi harbi güçlü ve ağır, kalkmıyor da. Ben mi kaldıramıyorum artık. Harbi ağır. Batuhan. Kaydı kapat, değiştir. Rolleri değiştirdik. Harbi yoruldum. Harbi ağır ve güçlü olduğu için, yani benden biraz daha yapılı olduğu için Batuhan'ı soktum. Bakayım Batuhan ne yapacak? Batuhan Pitbull'la <laughs> elindekini tutturacaksın lan köpeğe.
Bak o tutturdu, onu bekliyor. Çek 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 çek. Kaldır kaldır, kaldırmaya çalış. Kalkmıyor değil mi amına? <laughs> Kalkmıyor köpek, bak bak.
Yırtılıyor.
Oğlum ben ayaklarını ön ayak ön patilerini yerden kesiyordum. Sen onu da yapamıyorsun lan.
Elimi değil.
<laughs>
Elimi değil. Piç elime saldırıyor. Tut.
Tamam kaldır. Patilerini kurtarsın, kaldır.
Patiyi çek. Patiyi çek, hayır. Dinle.
<laughs> Bıraktırma bıraktırma, salla.
Tut, hayır elime değil.
<laughs> Gel buraya, gel gel. <laughs> Yalnız gölgedeki tipe baksana. Köpek harbi birine dalmış olsak gerçekten.
Elime saldırıyor direkt.
<laughs> Bak bak. Bir götüne vursana, ne yapıyor merak ettim. Kaldıramıyor amına. <laughs>
Yeter.
Yoruldun mu?
Yoruldu.
Ağırmış değil mi?
20-25 kilo var.
<laughs> Emi kız. Alo. Milleti niye yoruyorsun sen böyle? 25 kilodan fazladır bu arada.
30.
Neyse biraz o zaman dışarıda gezelim. Biraz da şimdi dışarıda video çekmeye gidiyoruz. Dışarıya doğru o zaman koşalım. Koş kız. Koş kız. Evet dostlar. Sokağa çıktık. Biraz sokakta gezelim diye. Ama harbi köpek durdurulmaz zor bir şey. Yağmur da gelmeye başladı. Ufak bir tur atacağız mahallede. Ondan sonra videoyu yine evin önünde kapatacağız. Dediğim gibi bu biraz random bir video oldu. Maksat biraz eğlenmek, tabii. Gölgenin normal bir günde neler yaptığını falan göstermek. Sonra gölgenin neler, neler yaptığımızı göstermek. Tabii ki ileriki zamanlarda insanların gölgeye olan, bunlara olan tepkilerini de ölçeceğiz. Gölgeyle çarşıya falan çıkacağız. Bakacağız neler olacak. Polisler falan çevirecek mi hatta? En çok merak ettiğim de çarşıda acaba başka bir köpek gördüğü zaman ne yapacak? Ya az buçuk tahmin edebiliyorum ama karşıdaki köpek bir şey yapmadığı sürece gölge ona dokunmaz diye tahmin ediyorum.
Dediğim gibi polisler çevirecek mi bizi? Onu merak ediyorum. Özellikle polislerin olayını. Gibi gibi. Tavuklara da bayağı aslında şeyi var gibi gölgenin. Şimdi bir hareket yapsa <laughs> hani köpekleri kışkırtıyordunuz oğlum, kışkırtmıyordunuz oğlum falan diyecekler şimdi de. Ayıp olur. Olmaz yani. Normalde tavukların üzerine salardım da. <laughs> Yok olmaz. Evet, gördüğünüz gibi yoldayken arabadaki insanlar bile bakıyor. Arabada özellikle millet bile arabadan camlarını indirip bakıyor gölgeye. Yani çok aslında güzel de bir duygu. Yani neden? Şöyle söyleyeyim. Gölge Amasya ve çevresinde tek olan bir köpek. Yani bir eşi benzerini göremezsin. Şöyle görürsün, doğum yaparsa <laughs> görürsün. Yani gölge de şu an kızan aslında. Anlamadığım bir şekilde erken mi geldi bilmiyorum yani. Tam ayında aynı falan aynı cartını curtunu da kestiremiyor. Öyle. Biraz gezelim. Üst mahallede kaydı bir daha açalım. Evin önünde de videoyu sonlandıralım diyorum. Evin önünde görüşmek üzere.